Bursa'da bir eski cami avlusu, küçük şadırvanda şakırdayan su, Orhan zamanından kalma bir duvar, onunla bir yaşta ihtiyar çınar. Böyle demiş Ahmet Hamdi Tanpınar. Bursa'nın suyunu içmiş, aşını yemiş, Bursa'nın yetiştirdiği o ünlü yazar. Ayrıcalıklı rotaların en ayrıcalıklı diyarlarından Bursa'dan merhaba diyoruz bu bölümde. Tarih oluşturmuş, tarihi yeşertmiş bir şehir Yeşil Bursa. Tam yedi bin yıldır insanlığa kucak açmış, krallara, padişahlara ev sahipliği yapmış. Bugün sıra sizde. Siz ev sahipliği yapacaksınız Bursa'ya. Hazır mısınız Bursa'nın en özel yerlerini dolaşmaya? Gelin size mazisi yedi bin yıl öncesine dayanan Bursa'yı anlatayım biraz. Pek çok höyükle ispatlanıyor tarihin en eski zamanlarından beri insanların burada yaşadığı. Milattan önce beş yüz ellilerde burası parayı bulan halk olarak bilinen Lidyalıların egemenliğine girmiş. Daha sonra da Persler hüküm sürmüş Bursa'da. Milattan önce dördüncü yüzyılda da Bitinya kurulmuş bu coğrafyada. Milattan önce yetmiş dört yılında Roma'ya bağlanmış ve uzun yıllar Roma egemenliğinde kalmış Bitinya Krallığı. Ardından Bizanslıların bir ili olmuş. bin üç yüz yirmi altı yılında da Osmanlılara geçmiş. Tarihin babası Bodrumlu Herodot'un yazdığı tarih kitaplarında Uludağ'ın adının Olimpos olduğunu acaba kaçınız biliyor? üçüncü yüzyıldan sonra keşişlerin yaşadığı ilk manastırlar bu dağda kurulmaya başlanınca Olimpos dokuzuncu yüzyılda yüz yirmi kilisesiyle Keşiş Dağı olmuş. Orhan Gazi Bursa'yı uzun bir kuşatmadan sonra teslim almış ve dağa Keşiş Dağı ismini vermişler. Hatta öyle ki bugün keşişleme denen rüzgarın adı bile bu isimden geliyor. Osmanlı İmparatorluğu zamanında büyük gelişmeler göstermiş Bursa. Birçok mimari eserle bezenmiş ve süslenmiş. Fatih İstanbul'u aldıktan sonra şehir gözden düşmeye başlamış bir parça. Ama manevi başkent olarak kalmış hep.
Birinci Dünya Savaşı sonrasında Türkiye İtilaf Devletleri tarafından işgal edildiğinde Bursa'da Yunanlıların işgaline uğramış. on bir Eylül bin dokuz yüz yirmi iki günü de kurtarılmış. Keşiş Dağı ise bin dokuz yüz yirmi beş yılında Osman Şevki Bey'in önerisiyle Uludağ adını almış. Şu an çok sıra dışı bir yerdeyiz. Burası son zamanlarda gördüğüm en ilginç müzelerden biri. Panorama bin üç yüz yirmi altı Bursa Fetih Müzesi. İnşaatı iki bin on beşte başlayan ve Kasım iki bin on sekizde açılan müzeyi ilk beş ayda dört yüz bin kişi gezmiş. Müze dokuz bin metrekareye yakın genişliği ve küre formundaki yapısıyla oldukça etkileyici bir görünüme sahip. Dünyanın tam panoramik en büyük müzesi olma özelliğindeki yapıda üç yüz altmış derece olarak altı Nisan bin üç yüz yirmi altı Fetih Günü resmediliyor. Topografya haritalarından faydalanılarak yapıldığından Bursa'yı coğrafi anlamda konum olarak aynen yansıtıyor bu resim. iki bin beş yüz metrekare yüzey alanına sahip resimde on bin tane insan ve hayvan figürü var. Bilgisayarda yapılan üç boyutlu resim tekniği sayesinde on yedi metrelik tavan bile daha yüksek görünüyor. Müze, Bursa'nın beylikten Cihan Devleti'ne uzanan yolculuğunun başlangıcını anlatıyor. Kuşatma yıllarca sürdüğünden Bursa'daki Bizans tekfuru en sonunda teslim olmuş. O yüzden diğer panorama müzelerinden farklı olarak savaşı değil, barışçıl bir ortamı tasvir eden bir resim var burada. Sahnelerden birinde Bizans tekfurunu mor peleriniyle Orhan Gazi'nin huzurunda görüyorsunuz. Gazi'nin çadırının arkasında ise Osmanlı'yı temsil eden ulu bir çınar ve yanı başında bir başka sembol ağaç Erguvan bulunuyor. Diğer bir sahnede Tekfur'u Gemlik'e götürecek araç var. Tekfur oradan deniz yoluyla İstanbul'a devam etmiş. Müze ünlü tarihçi Halil İnalcık'ın baş danışmanlığında yapılmış. Şimdi sizi Bursa'nın dini anlamda ayrıcalıklı yerlerine götüreceğim. Hazır mısınız?
Sizi çoğu Bursalı'nın bile bilmediği bir yere getirdim şimdi de. bin sekiz yüz seksen yılında Katolik Hayırsever Kız Kardeşler mezhebi tarafından yaptırılan Fransız Kilisesi'ndeyiz şu anda. Bir zamanlar dispanser, yetimhane ve okul da varmış bünyesinde. Ahşap çatılı sade bir mimariye sahip bu yapı üç farklı mezhebin ibadet için kullandığı nadir kiliselerden biri olarak biliniyor. Günümüzde şehirde yaşayan Katolik, Protestan ve Ortodokslar ibadet için buraya geliyor. bin dokuz yüz altmışlardan sonra cemaati kalmadığı için kullanılmayan yapı bin dokuz yüz yetmiş bir yılında bir Noel kutlamasına ev sahipliği yapmış. Gotik tarzdaki kilise iki bin dört yılında restore edilmiş. Baharda bahçesi mor salkım ve rengarenk çiçeklerle bezeli kilise hafta sonları ibadete açılıyor. Binlerce yıl pek çok dile, dine, ırka ev sahipliği yapmış Bursa. Kardeşçe yaşatmış dinleri, özgür bırakmış bizim Osmanlı'da. Hadi şimdi de çıkalım yola Ulu Camii'yi dolaşmaya. Yıldırım Bayezid tarafından bin üç yüz doksan altı ile bin üç yüz doksan dokuz yılları arasında Mimar Ali Neccar'a yaptırılmış şu arkamda gördüğünüz Ulu Cami. Osmanlı Devleti'nin kuruluşundan tam yüz yıl sonra yapılan cami yirmi kubbeli geniş iç mekanıyla Selçuklulardan beri devam eden Ulu Cami tipinin en gelişmiş örneği. İlk yapıldığında ortadaki kubbe yağmur sularının şadırvanda biriktirilmesi için açık olarak tasarlanmış. Ama sonra camla kapatılmış. Bu sayede caminin de içinin aydınlanması sağlanmış.
Camideki Selçuklu geleneğinin en güzel örneklerinden olan Kündekari Minber Hacı Ahmet bin Abdülaziz tarafından yapılmış. Dünyada bir benzeri olmayan bu sanat şaheserinin iki cephesi de farklı tasarlanmış. altı bin altı yüz altmış altı parçadan oluşan minberin yan kanatlarındaki oyma ve kabartma motiflerle güneş sistemiyle kainat sembolize edilmiş. Yıldırım Bayezid, Niğbolu zaferi öncesinde savaşı kazanırsa yirmi cami yaptırmak için adakta bulunmuş. Zaferden sonra bunun yerine yirmi kubbeli bu camiyi yaptırmış. bin sekiz yüz elli beşteki büyük depremde on yedi kubbesi çökmüş, onarılmış ama çıkan yangında yine hasar görmüş, yine onarılmış. Bugün gördüğünüz gibi dimdik ayakta ve ibadet edenler için kapılarını açık tutuyor. Üç dine ait ibadethanelerin olduğu Bursa'da geçmişte birbirine yakın üç ayrı sinagog varmış. Biz şu anda bin beş yüzlü yıllarda yapılan Geruş Sinagogu'ndayız. Türkiye'deki Yahudi vatandaşlarımızın çoğunun ataları bin dört yüz doksan ikide İspanya'dan kovularak gelmiş. O yüzden de sinagoga İbranice kovulmuş ya da sürgün edilmiş anlamına gelen Geruş ismini vermişler. Yahudiler Bursa'da eskiden Yahudilik, bugün ise Osman Gazi olarak bilinen semtte yaşamışlar. Suraltı olarak geçen bu bölgede Geruş, Mayor ve Etz Ahayim sinagogları bulunuyormuş. Etz Ahayim yani Yaşam Ağacı adlı ibadethane bir yangına kurban gitmiş. Mallorca adasından gelenlerin kurduğu Mayor ve Geruş hala kullanılıyor. Kudüs'ü işgal altında tutan Romalıların sürgün ettiği Yahudiler yüzyıllarca Bursa'da yaşamışlar ve Romanyot Yahudileri diye tanınmışlar. O yüzden Orhan Bey'in Bursa'yı aldığı ve başkent yaptığı dönemde şehirde yaşayan bir Yahudi topluluğu bulunuyormuş. Dolayısıyla Bursa Yahudi cemaatinin kökleri Osmanlı Devleti'nin kuruluş yıllarına kadar uzanıyor. bin dokuz yüz otuzlarda Bursa'da üç bin beş yüz dört bin civarında Yahudi yaşıyormuş. Varlık vergisi ve bin dokuz yüz kırk sekizden sonra İsrail'in kurulması ile büyük bir göç olmuş. iki bin on dokuz kayıtlarına göre Bursa'da altmış civarında Yahudi vatandaşımız kalmış.
Dünyanın en eski çarşılı köprülerinden birinde, yani Irgandı Köprüsü'ndeyiz. Burası geleneksel halk sanatları atölyeleriyle yerli ve yabancı turistlerin uğrak mekanlarından. Asırlarca doğal afetleriyle savaşlara direnmiş köprü ve yaklaşık altı yüz yaşında. Benzerlerini İtalya'nın Floransa, Venedik ve Bulgaristan'ın Lofça şehirlerinde de görüyorsunuz. Ama yine de Irgandı Köprüsü türünün ilki. Bursa'nın bilinen ilk fotoğrafında yine bu köprü var. Fotoğraf şehri bin sekiz yüz elli dört yılında ziyaret eden bir kişi tarafından çekilmiş. Maalesef bin sekiz yüz elli beş depreminde köprünün üstündeki dükkanlar yıkılmış. Celali ayaklanmalarının ardından bin altı yüz kırkta Bursa'ya gelen ve mübalağa konusunda uzman olan Evliya Çelebi köprünün üzerinde iki yüz dükkanın bulunduğunu belirtmiş. Şu anda Irgandı Köprüsü'nün üzerindeyiz. Kaynaklar farklı şeyler söylüyor. Biri diyor ki Irgandı Köprüsü Ali el-Irgandı'nın oğlu Muslihittin tarafından Timurtaş Paşa'ya yaptırıldı bin dört yüz kırk ikide. Evliya Çelebi de diyor ki adı ırgalamaktan gelir. Burada eskiden otuz iki dükkan varmış. Restorasyon sonrasında on dört tane dükkan bulunuyor. Bunlardan bir tanesinde Neyzen Selman Benlioğlu öğrencilerine ders veriyor. İsterseniz gelin yanına bir gidelim. Tarihi Irgandı Köprüsü'nün şirin dükkanlarından Osmanlı zamanının önemli ticaret merkezlerinden birine geldik. Bursa'nın en çok ziyaret edilen ve şehrin tarihi dokusunu en iyi görebileceğiniz yerlerinden biri Kozahan. Buyurun buradan alabilirsiniz. Bursa on üçüncü yüzyıldan itibaren Doğu ve Batı arasında önemli bir ticaret merkezi ve geçiş noktası olmuş. Hanlar bölgesinde Ulu Cami ile Orhan Camii arasında kalan Kozahan, Fidanhan, Eski ile Yeni Han ve Pirinç Han geçmişin en önemli ticari yapılarındanmış. on beşinci yüzyıl sonlarında ikinci Bayezid İstanbul'daki eserlerine gelir yaratsın diye burayı bir vakıf olarak yaptırmış.
Geçmişte Yeni Kervansaray, Beylik Han, Simkeş Han ve Sırmakeş Han da demişler adına. İçerisindeki dükkanlarda çeşit çeşit ipek kumaşların satıldığı han, İngiltere Kraliçesi ikinci Elizabeth'i de ağırlamıştı. Eskiden ipek böceği kozalarının satışının yapılıp kozalardan elde edilen ipek kumaşlarıyla Bursa'nın tekstil merkezi olmasındaki ilk adımlar Kozahan'da atılmıştı. Günümüzde ise soluklanmak ve kırk yıl hatırı olacak bir kahve içmek için en ideal yerlerden biri. Bu arada kahvenizi yudumlarken avlunun ortasındaki yapıyı merak ederseniz o da hanın mescidi. Altında da şadırvanı var. Kozahan'a gelmişken yanındaki kapalı çarşıya uğramayı da unutmayın. Şu anda Tophane Parkı'ndayız. Burada Bursa Saat Kulesi var. Aynı zamanda iki tane de türbe bulunuyor. Türbelerden bir tanesi Osman Gazi'ye, diğeri de oğlu Orhan Gazi'ye ait. Söylendiğine göre Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman Gazi, Bursa kuşatması sırasında oğlu Orhan Bey'e uzaktan şehir içindeki kubbeli bir yapıyı göstermiş. Öldüğünde buraya gömülmek istediğini vasiyet etmiş. Bursa'nın fethinden sonra Osman Gazi'nin dileğini yerine getirmişler. Gümüşlü Kubbe adıyla anılan Aya Elia yani Aziz İlyas adlı Bizans manastırının şapeli üzerine yapılan bu türbeye gömülmüş. Türbe bin sekiz yüz elli beş depreminde hasar görünce Sultan Abdülaziz tarafından eski yapıya sadık kalınarak yeniden inşa ettirilmiş. Osman Gazi Türbesi'nde toplam on beş sanduka var. Türbenin ortasındaki sedef kakmalı sanduka Osman Gazi'ye ait. Sultan Abdülaziz'in bir Bursa ziyaretinde Osman Gazi'nin sandukasının üzerine kadife üstüne gümüş ve sim ile işlenmiş Osman Gazi'nin doğum ve ölüm yılları ile saltanat süresi bilgilerinin yer aldığı bir örtü konulmuş. Türbenin içinde yer alan diğer sandukalar ise Osman Gazi'nin oğlu Alaaddin Bey, Orhan Bey'in eşi Asporça Hatun ve Osman Gazi'nin yakınlarına ait. Bu türbeden çıktıktan sonra tavsiyem size hemen yandaki Orhan Gazi'nin türbesine gitmeniz. Orada hem Orhan Gazi'nin türbesini hem de eşi Nilüfer Hatun'un türbesini göreceksiniz.
Şimdi size bir başka ilginç müzeyi anlatacağım. Ulu Umay Osmanlı Halk Kıyafetleri ve Takıları Müzesi iki bin dört yılından bu yana Muradiye semti içerisindeki bir medresede yer alıyor. Fatih'in önce kadısı sonra veziri olmuş sevgi, aşk ve doğa şairi Şair Ahmet Paşa'nın yaptırdığı bir medrese bu. Bu tarihi yapının içindeki Ulu Umay Osmanlı Halk Kıyafetleri ve Takıları Müzesi tek bir kişinin azmi, emeği ve altmış yılının birikimiyle Bursa'ya kazandırılmış bir müze. iki bin on sekiz yılında aramızdan ayrılan Esat Uluumay'ın çabalarıyla hayata geçirilmiş. Bursa'daki etnik kökenlerin rengarenk kıyafetlerini, el emeği, göz nuru takılarını ve çok daha fazlasını bir araya getirmiş bir müze bu. Soyu Orhan Gazi'ye dayanan tutkulu koleksiyoncu altmış yıl boyunca aşkla Osmanlı coğrafyasının dört bir yanından dervişlerin, halkların, din adamlarının takı ve kıyafetlerini toplamış. üç yüzden fazla kıyafet, beş yüzden fazla takı ve el sanatları sergileniyor bu sayede. Bundan başka pek çok tarihi müzik aletini, Bursa tekstil dünyasının geçmişini ve hamam kültürünü de sergilenenler arasında görebiliyoruz. Babasının ölümünden sonra bayrağı Feyza Uluumay Gökalp devralmış ve müzeyi o yaşatıyor. Bize düşense böyle değerli bir koleksiyona destek vermek. Buraya gelirseniz aklınızda olsun, yandaki Muradiye Külliyesi gerçekten muhteşem bir yer. Ona da vakit ayırmaya çalışın. Bursa'nın adeta sembolü olan Yeşil Cami hem adını hem de şöhretini süslemesinde kullanılan çinilerden almış. Cami Bursa'nın olduğu kadar ülkemizin de en güzel tarihsel yapılarından biri.
Mimarı Hacı İvaz Paşa olan ters T planlı camide Bizans döneminden kalma devşirme yapı malzemesi de kullanılmış. Yeşil Cami'nin girişindeki taç kapı Türk taş oymacılığının eşsiz örneklerinden biri olma özelliğine sahip. Yeşil Cami'ye adını veren Yeşil Çiniler Tebriz'den getirilen ustaların imzasını taşıyor. Bu ustalar İznik'teki fırınlarda üretim yaparlarken son derece gizli çalışmışlar ve çiniye rengi veren reçeteyi de bir sır gibi saklamışlar. Günümüzde üretilen çinilerle camideki eski çiniler arasındaki büyük renk farkı gizli formülün bulunamamış olmasından kaynaklanıyor. Türk resim sanatının önemli isimlerinden biri olan Osman Hamdi Bey'in Kaplumbağa Terbiyecisi adlı eserinde Yeşil Cami'nin üst katında bulunan Hünkâr Mahfili'ndeki pencerelerden biri kullanılmış. Yeşil Cami'nin on metre yüksekliğindeki mihrabı da Çini işçiliğinin en nadir örneklerinden biri. Bu mihrabı gizemli hale getiren ayrıntı sol üst tarafındaki rengarenk çiniler arasına gizlenmiş olan küçük mavi bir çini. Çininin üzerinde Farsça bir beyit yazıyor. Sitem eden, zulmeden kişi bu zulmü bana yaptığını sandı. Bana yapılan zulüm geçip gitti ama vebali onun boynunda kaldı. Bu beyti yazan Tebrizli Muhammed el-Mecnun isimli çinileri yapan usta. O da adını sağ tarafa mihrabın üstüne yazmış. Adındaki Mecnun ise işine olan deliliğinden kaynaklanıyor. Çiniyi kim için, hangi olay üzerine oraya yazmış hala çözülebilmiş değil. Büyük bir olasılıkla da hep bir sır olarak kalacak. Şimdi gelin bu caminin inşaatını başlatan Çelebi Sultan Mehmet'in hemen arkada bulunan türbesine bir göz atalım. Türbe camiden daha yukarıda görünse de sultan naaşının sandukaların metrelerce altına caminin mihrabı ile aynı seviyeye gömülmesini vasiyet edip dine olan saygısını da göstermiş.
Şehrin mücevheri gibi ışıldayan Yeşil Türbe adını çinilerinden alıyor. İçeride gördükleriniz yüzyıllar çerçevesinde hava koşullarına, yağmacılara ve depremlere karşı verdikleri büyük savaşı kazanan İznik Çinileri. Sultan Çelebi Mehmet'in ölümünden kırk gün önce tamamlanmış yapı. Türbede Osmanlı İmparatorluğu'nun beşinci padişahı Sultan Çelebi Mehmet ile birlikte vebadan ölen oğulları Şehzade Mahmut'la Yusuf, bin dört yüz yirmi iki yılında idam edilen Şehzade Mustafa ve Sultan'ın kızları ebedi istirahatlerini sürdürüyorlar. Osmanlı mimarisinde Yeşil Türbe'yi benzersiz yapan özelliği tüm duvarları çini ile kaplı tek türbe olması. Özellikle mihrabı muhteşem bir sanat eseri olan türbe dışarıdan bakıldığında tek katlı gibi görünse de mezar odası ve üzerinde yer alan sandukaların bulunduğu salonla beraber iki katlı bir yapı. Şu anda önünde bulunduğum Irgandı Köprüsü'nün devamındaki bina Gurabahane-i Laklakan ya da tam Türkçesiyle Düşkün Leylekler Evi. Kuşların göç yollarının tam bu şehrin üzerinden geçiyor olması nedeniyle on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı'nın en etkileyici şehirlerinden biri olan Bursa seçilmiş ve ardından bu benzersiz hayvan hastanesi inşa edilmiş. Dünyanın ilk hayvan hastanesi Gurabahane-i Laklakan, göç yolunda sakatlanarak sürünün ardında kalan tüm göçmen kuşları bir sonraki göçe kadar iyileştirme hedefiyle yıllarca faaliyet göstermiş. Bir leylek kendine yuva yapmak için yer arıyormuş. Ünlü bir alimin evinin bacasına yapmış yuvasını. Hem de bir şeyler öğrenirim demiş. Bunu gören alim, vay sen benim bacama nasıl yuva yaparsın diyerek büyük bir hiddetle taş ve sopayla saldırmış leyleğe. Leylek zar zor canını kurtarmış ama kaçarken isabet eden taşlar bir bacağını kırmış. Leylek adalete inanırmış. Mahkemeye vermiş alimi ve kazanmış da davayı.
Kadı, alimin de bir bacağının kırılmasına karar vermiş. Leylek itiraz etmiş hemen. Aman kadı efendi, lütfen ayağını kırmayın, kavuğunu alın yeter deyince kadı sormuş. Neden? Leylek cevap vermiş. Kavuğunu alın ki başkaları da zalimi alim sanıp kırılmasın. Leyleklerden söz edince geçenlerde rastladığım bu kıssadan hisseyi anlatarak bitirmek istedim Ayrıcalıklı Rotaların bu Bursa bölümünü. Hayatınızda zalimin değil alimin, kederin değil neşenin, düşmanın değil dostun, o dostlarla dünyanın dört bir yanını gezmenin olduğu günler diliyorum. Bir sonraki bölüme kadar şimdilik hoşça kalın.